Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, birkaç gün aradan sonra yeni bir video ile karşınızdayım. İngiltere günlerimizde maceralarımız devam ediyor. Şu aralar tek derdimiz kendi evimizi bulmak. Sürekli ev arıyoruz, emlakçılarla görüşüyoruz. Bu ev bulma konusunda yaşadığım tecrübeleri biraz paylaşmak istedim sizlerle. Özellikle yeni gelecek olanlar için. Şimdi biz Airbnb gelmeden Airbnb'den ev kiraladık bir haftalık. İlk bu konuda bir tavsiye verebilirim. Airbnb'den ya da herhangi bir yerden, Booking'den vesaire kiralayacağınız evi uzun süreli kiralayın. Yani bir ay olabilir bence. Çünkü e, ev arıyorsunuz, emlakçılardan randevu alıyorsunuz. Hemen randevu vermiyorlar. E, tamam evde anlaştınız diyelim. Sonra evi hemen istediğiniz zaman da tutamıyorsunuz. Çünkü ev sahibi e, ön bir onaydan geçiriyor. Evi almak isteyenler, tutmak isteyenler arasından seçim yapıyor. Bu nedenle bu ev süreci e, biraz uzun sürüyor diyebilirim. Ev kiralarından bahsedeyim biraz ortalama. Biz eşimle birlikte iki kişiyiz. E, çocuğumuz yok. Bu konuda herkes çok şanslı olduğumuzu söylüyor. Çünkü çocuk olduğu zaman ister istemez hani bu geçici kaldığın evde problem olabiliyor. Çocuk odaklı düşünmek zorunda kalıyorsun. Kiralayıcının evi de aynı şekilde. Biz mesela iki kişi olduğumuz için stüdyo dairelere de bakıyoruz. Hem fiyatı uygun hem de yeterli diye düşünüyoruz. Ee, özellikle tüm faturaların dahil olması kiraya bizim için oldukça avantajlı stüdyo dairelerde. Şimdi baktığımızda uygun bir daire genelde <laughs> evet, böyle herkes tatlış insanlar, ee, güler yüzlü. Ee, altı yüz pound artı bir de council tax dedikleri belediye vergisi var burada her tuttuğunuz evde. Ekstra büyük oluyor tabii bize. İki kişilik bizim gibi bir aile için yedi yüz yedi yüz elli pound'u gözden çıkarmak gerekiyor bir aylık ev kirasını düşündüğünüz zaman. Ki stüdyo dairelerden bahsediyoruz. Normal ev olsa ekstra birçok daha faturası, işte su, elektrik vesaire, internet gibi faturalar da var. Ee, o şekilde. Onun dışında emlakçılarla e, dil konusunda anlaşma, yani e, bizim orta seviye bir İngilizcemiz var. E, bir şekilde anlaşıyorsun. Zaten ön görüşmeyi mail üstünden yaptığın için sıkıntı olmuyor. Hani yüz yüzeyken de İngilizcenin yetersiz olduğunu söylediğin zaman gayet anlayışlılar. Ee, sürekli tekrar ediyorlar ya da yavaş konuşuyorlar. Anlamadığın zaman tekrar tekrar söylüyorlar. O konuda hiçbir sıkıntı olmuyor.
O şekilde. Öğrenci olarak gelecek arkadaşlara belki hani sadece Ankara Anlaşması değil, buraya okumak için gelen arkadaşlar olabilir. Ev tutma sürecinde şöyle bir sıkıntı oluyor. Garantör istiyorlar kirayı ödeme anlamında. Hani sonuçta senin bir kazancın yok. Kirayı veremediğin takdirde bir garantör, hani kefil göstermen gerekiyor. Ee, onların böyle bir sıkıntısı olabilir bu konuda. Onun dışında o şekilde geçiyor günlerimiz. Ee, hava güzel ama serin. Yani İstanbul'un sonbahar mevsimi gibi düşünebiliriz. Güneş var ama insan üşüyor. Özellikle akşamları da serin oluyor. Yağmur yağıyor. Birden bakıyorsun güneş açıyor. Karadeniz havası gibi. O şekilde. Şöyle biraz etrafı göstereyim ve kapanışı yapayım. Ee, sürekli videolarımı güncellemeye, farklı konularda videolar çekmeye çalışacağım. Siz de e, videolarla alakalı e, konu fikriniz varsa çekmemi istediğiniz benimle paylaşabilirsiniz yorum kısmında. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.